3, 2, 1, çık!
Dikkat et. Güzel.
Gerçekten harika bir hafta sonu olacak diye düşünüyorum. Yağmur var dediler ama <laughs> umarım olmaz. Hem yarışçılar için hem bizler için. İzlemesi çok keyifli. <laughs> Umarım herkes için de başarılı bir yarış olur.
Ben zaten burada okuyordum. Yurdun camında gördüm ve hemen gelmeliyiz dedim yani arkadaşıma falan. Ve geldik. Çok eğlenceli geçiyor. Bence rally sevenler gelmeli. Çok güzel geçiyor.
Vallahi yarışlar harika, ortam harika. Çok güzel bir arazi, ortam ayarlamışlar bize. İki tane araçla katılıyoruz biz yarışlara. İstanbul'dan geliyoruz. Hemen hemen bütün yarışlara da gidiyoruz. Ben de hobi olarak tam offroad adına İstanbul'da kulübümüz var. Yani temsilen geliyorum buralara.
İstanbul Offroad Kulübü'nden biz geliyoruz. Burada 4 tane yarış aracımız var. Bolu'ya geldik. Bolu'nun havası, buranın ortamı ve etabı çok beğendik. Tüm emeği geçenlere de teşekkür ederiz. İstanbul Offroad Kulübü'nden de selamlar getirdik.
Yarış çok güzel gidiyor. Etap çok güzel. Arkadaşlar sağ olsunlar çok güzel hazırlamışlar. Burhan Başkanımızın anısına çok güzel bir etap. Zaten geçen yıldan da az çok biliyoruz.
Çok keyifliydi. Etap 68 kilometreydi. Biz çok keyif aldık. Biz onu dedik 90'a tamamlayalım. Biraz kaybolduk falan. Yolları karıştırdık falan ama 90'a tamamladık. Çok mutluyuz yani şu anda. Ama çok keyif aldık. Tam Bolu'nun güzel zamanlarındayız. Çok güzel bir sonbahar. Etaplar çok güzel. Herkes çok güzel. Arkadaşlar harika bir yarış organize etmişler. Zaten Bolu'nun etaplarını her zaman beğeniyoruz. Buraya gelmek için yani iple çekiyoruz buranın yarış yapacağı tarihleri.
İlk defa katıldık. Daha önce izleyici olarak geliyorduk. Katılımcı olarak bu ilk deneyimimiz oldu. Dünkü prologda tabii sonuncu olmamıza rağmen bugün biraz daha hızlandık. Arabayı ilk defa kullandım. Arabayı tanıma fırsatımız oldu. Etap zordu. Kaybolduk birkaç kere, geri geldik ama baktım diğer arkadaşlar da kaybolmuş. Etap normale göre bence hani biz ilk defa görmemize rağmen zorluk hissettik, yaşadık.
Birinci etap gayet güzeldi, sorunsuz bitirdik. Bu benim ikinci katılışım. Umuyorum ikinci etapta da kazasız belasız birinci günü tamamlamayı hedefliyoruz. Parkur hızlı bir parkur. Evet, hızlı bir parkur. Tabii ufak tefek sorunlar yaşayan arkadaşlarımız oldu ama umut ediyorum herkesin böyle keyif aldığı, alacağı kazasız belasız bir günü geçiririz. Ve yarına hazırlıklı gene devam ederiz.
Ya biraz daha yavaştı. Daha fazla virajlarla, teşekkür ederim. Daha fazla virajlarla süslü bir parkurdu. Biraz daha ıslaktı, onu söyleyeyim. Ama güzel bir yarıştı, yani keyifliydi. Evet, düne göre biraz kısaydı ama keyif aldık mı? Keyfi bence eşitti. İlk rallim değil, benim yaklaşık 20. rallim. İlk defa arabada co-pilot olarak yarıştım ama hayatım boyunca hep motosiklette, rallide yarıştım.
Farkları neler?
Burası daha güvenli. <laughs> Bir kere daha güvenli.
Dört teker içinde tabii.
Daha güvenli ve yol okumak bunda daha konforlu. Diğerinde biraz yol okurken aynı anda motosiklet kullanıyorsun vesaire vesaire. İş biraz zor.
Etap çok keyifliydi. Ciddi hızlı gidilecek bölgeler yapmışlar hem başlangıcında hem de bitişine doğru. Ama uzun olsa daha güzel olurdu açıkçası. Çünkü 47 kilometre etap biraz az kalıyor. Zorlayıcılığını azalttırıyor diyebiliriz ama çok keyif alarak yarıştığımız bir etaptı. Umarım seneye de aynı şekilde Bolof devam eder. Gayet belirgin ve netti yol notları. Fazla sapak olmadığı için de çok karıştırılacak bir nokta olmadığını düşünüyorum aslında. Daha çok hıza dayalı bir etaptı, öyle diyebilirim.
Sıralama turunda çok iyi süre yaptık. Birinci ile aramızda 0.9 saniye vardı. İkinci olarak start aldık. Dün çok iyiydi, kusursuzdu. Ama bugün de bayağı iyiydi işin açığı. İlk 53. kilometreye kadar, 54. kilometreye kadar çok iyi gittik. Tempomuzu çok iyi koruduk. Ama maalesef bu yarışın formatında böyle bazen sivil araçlar çıkabiliyor karşımıza. Bir sivil araçla kazaya karıştık. Artık yarışmayacağız. Yani bu yarışı bırakıyoruz. Motor sporları tehlikelidir. Yani biz yaptığımız işin riskli olduğunu zaten biliyoruz. Ama tabii böyle kolay kazalar olunca da canımız sıkılıyor. Yani Türkiye Offroad Şampiyonası'nda yerimiz çok iyi. Yıl sonu şampiyonluğu için. Arabamızda da artık sorun olsun istemiyoruz. Ondan dolayı bu hafta bırakıyoruz. Yani devam etmememizin en büyük sebebi o.
Oluyor. Ben alışkınım. Rally şampiyonasında sürekli not okuyorum. Offroad şampiyonasında sürekli not okuyorum. Aslında onlar daha zor. Bunda biraz daha dinleniyoruz etap içinde ama uzun tabii.
Tabii ama burada şöyle bir şey var. Buradaki formatta bir de şey var. Yani hem hızlı gidip hem de kaybolmaman lazım. Zaten kaza yapmamızın da en büyük sebebi o.
Aynen öyle.
Yollar açık olduğu için yani kaybolduğun zaman zaten fark ortaya çıkıyor. Yollar açık olduğu için de maalesef sivil vatandaşlar ne kadar da uyarılsa uyarılsın yani böyle girebiliyorlar.
Girebiliyor.
Böyle tatsızlıklar yaşanabiliyor.
Bu etap çok güzeldi. Biz çok zevk aldık. Bu sezonun dördüncü yarışı Bolu Baja. Yani Türkiye Baja Şampiyonası olarak. Çok zevk aldık. Çok güzel bir etaptı. Buradan Burhan Başkan'a da rahmetle anıyoruz.
Düne göre biraz daha kısaydı etap. Ama düne göre biraz daha fazla keyif aldım. Daha hızlanabileceğimiz noktalar vardı. Bugün kendi klasmanımızda ve genel klasmanda şu an lider durumdayız. Bu son etapta arkamızdaki araçla 4-4,5 dakika yakın zaman farkı var. Biraz daha bu son etaba biraz daha risksiz, biraz daha kontrollü gitmeyi planlıyoruz. Gayet akıcı, keyifli bir etaptı. Yollar da biraz genişti düne göre. Daha böyle zevk aldığımızı düşünüyorum bugünkü etaptan.